Kazma, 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 kazma. Kazma lan.
Gaz verdiğim için gaz.
Ha?
Gaz verdiğim için. İstop edecek diye. Bak istop etti.
Ne böyle oldu?
Ne buraya oldu? Burayı örtmedi ki.
Örtmedim.
Orası açık kaldı.
Ba! Atma! Dayımda sıra dayımda. Gel bakayım. Gel, gel. Gel. Ha, buradan doğru. Unuttum. Unuttum la. Unuttum. Geç geç. Bak şuradan çek.
El arabasına niye olmuş bu?
Ha?
El arabasına niye olmuş?
Değil mi? El arabasına beş kere gidiyorsun Sıla bunlar. Beş kere gidiyorsun. Beş tane el arabası.
Kimin aklına geldi bu?
Ha?
Kimin aklına geldi?
Dayımın beş tane el arabası yapıyor bu.
Çok zekice.
Zekidir. Biraz Celal Sevin gülmesin şimdi. Oraya ne yiyorsun?
Aşağıya ağırlık veriyor.
Bırak. Bırak. Burası olunca orası olmaz. Olmaz. Benim açılmıyor değil mi? Akşam mangal yapacağız. Mangal.
Az kaldı mangala.
Mangal az kaldı. Dayım ben gelip ikinci mangal yapıyor.
Hep bitecek mi bunlar bugün?
He?
Hep bitirecek misiniz?
Çek.
Allah ne kaldı buraya gidiyor?
Sıla dibine gittikçe örümcekler çıkıyor ya, ne korkuyorum var ya.
Fobin depreşiyor değil mi?
Hobim de şu Sıla anlar hobi hobi işlerinden. O yüzden
Fobi, fobi, hobi değil.
ne ya?
Fobi.
Fobi mi?
Fobi. F ile.
Fobi. Fobi.
Heh.
Fobi.
Hobi sevme, yapmayı sevdiğin şeylere denir.
Ben de yukarıdan yukarıdan alacağım amına.
Ha.
Aldı nereden alsan al değil mi dayı?
Ha. O da gidecek, bu da gidecek. Fark etme.
O da doğru. İyi dayı öyle diyorsan iyi. Sıla bugün iki tane kocaman örümcek öldürdüm, rekor kırdım. Valla.
Korkunun üstüne mi gidiyorsun?
He ne yapayım artık? E,
Örümcek, örümcekten koca adam korkan mı?
dayı bacakları tiksiniyorum. Korkmuyorum da tiksiniyorum. Nefret ediyorum. Vücuduma de değişsin istemiyorum. Değmesin benim vücuduma. Gitsin başkasının vücuduna değsin.
Bunu örümceğe söyle.
Bir tane daha gidiyor amına. Buradan çok şükür.
Örümcek hiç Emre'nin bacaklarının dalı.
Eee.
Sinekten tiksinmiyor mu sinek dokununca?
Yok. Kardeş büyük sinekten tiksinmiyor. Dedim ya babam oyuncak aldı.
Hı hı biliyorum.
Ben gözüme kalktım örümcek oyuncağını sana öldü şu kadar bir şeydi. Ondan sonra ben de korku oluştu işte.
Bunu yazmak istiyorum.
Videoda.
Vallahi billahi ya ama haklı dayım bunu şimdi burada demek de haklı. Git tavşan al, ayıcık al, aslan al, kedi al, kaplumbağa al, örümcek ne?
Tam çocuklara göreymiş. Aldı oyuncak.
Yaşım da daha okula gitmiyorum, beş yaşındayım. beş yaşındaki çocuğa o örümcek verilmez ki. Korkunç korkunç böyle. Bacakları var yumruk kadardı. Küçük de değil. Dayı en diplerinde kalınca diplerini sen yap. Ben böcek var diye diyemiyorum. En diplerinde. Toprağın içinde. Bak muhabbet ede de güzel. Dayım diyor ki ne yapacağım bu oyuna videoyu. Video çektik, güzel oldu, muhabbet de ettik. İstanbul'da gidince dayımı özleyince izlerim işte güzel güzel. Demek ki seviyorum ki çekiyorum değil mi Sıla? Sevmiyorsam niye çekeyim?
Tabii. Babamla seni aynı kadraja almak biraz zor.
Değil mi?
Ee anlat Sıla, bir şeyler sor bana, videoda güzel çıksın.
Ne sorayım? Bu odunlar iyi çekmişsiniz ama.
Ha?
İyi çekmişsiniz diyorum. Bayağı vardı.
İyi çektik. Tırtıl sürmeyi de öğrendim. Araba sürmeyi biraz bilmez mi?
Şuna denedin mi?
Aa, bil, bilmiyorum ki nasıl sürülüyor. Niye onu sürmüyorum biliyor musun? Vites değiştirirken bir tuşa, bazılarında tuşa basmıyorsun, bazılarında bir tuşa basıyorsun. Bir şey var orada, ara gaz. Ara gaza basılıyor mu basılmıyor mu onu bilmiyorum. Tepe taklattırım arabayı.
Hı, babam da bilmiyor. Uğraştır artık.
Ama Ramazan işte hasta olmasaydı dizinden, bacağından öğretirdim ona.
Hı hı.
Şimdi biz yukarı gideceğiz, sen yukarı şeyin oraya geçersin. Şeyin oraya geç, yetişemezsin. Sandalyelerin az bu tarafına kal. Annemleri atarken de çekersin, sonra kapatırız. Şimdi şimdi ben çekeceğim. Tamam mı dayı? Dilber senin evin barkın yok mu? Çekeyim mi? Ben bekliyordu şu anda. Mangallık odunda da yapıyorsun bak.
He.
Başlıyor mu? Başlıyor. Koş koş koş. Gel gel gel.
Burada adamı kese. Hah. Lo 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 lo. Hadi gel. Hadi.
Terli terli insan öpülmez.
Hadi atayım bakayım. Atayım bakalım.
Baksana.
Ben nereden?
Gel boşalt ben.
Örümcek, örümcek ha? Sen dinle.
Soğuk bozma vallahi dayanık.
Sen dinle. Örümcekler çıkmaya başladı anne. İki tane öldürdüm.
İyi işte.
Aa bak meyve işleme dal. Dana olsam böyle bağırırım.
Hadi hadi bırak. Dana, sen dana gibi böğürüyorsun zaten.
Benim gülüşüm bile dana gibi değil mi?
Ha.
Telefonu kapatma, kapatma, kapatma. Bura kim var bura? Bura Nacik var. Nacik yorulmuş, pas bile vermiyor baksana. Ah Nacik ah. Devam et. Aferin size, aferin. Örümcekler çıkmaya başladı. Canım sıktı ya.
Bir şey yok.
Orospu çocuklar ya. E anne.
Hı.
Bir ara millet bir sessiz sinema yapar gibi bir şeyler söyle.
Ha.
Akşam ne yapıyoruz?
Belim ağrıdı.
Ak
Akşam mangal yapıyoruz.
ne ekiyoruz?
Mangal.
Kanat mı? But mu?
Yok.
Sanat.
Kedi, kedi eti.
Kedi eti mi?
He.
Olur. Bizim siyah köpeği getirelim bari. Satılmıyor etmiyor.
Yetmezse siyah köpek var.
Babama söyleyelim kestirsin.
Çinliler gibi yeriz ne olacak?
Sıla köpek satılmıyor ama var ya. At gibi köpek. Yıl, yıl, tüyleri yıldır yıldır yıldırıyor. Öyle bir kası var ki ağzım ağzım. Üf. Ama niye almıyorlar bilmiyorum.
Ekonomi kötü.
Aslında o adamda o adamın rehberindeki kişiler zengin kişiler. Villa sahibi, villa sahipleri olan da yavru almak istiyorlar o yüzden. Adamda zenginler var.
Kendileri yetiştirmek istiyorum.
Yavru konuşmasını istiyor. Gülfen bunlar gelecek mi akşam? Gülbahar? İyi. Sen kapatabilirsin.
El salla.
Ha?
El salla.
Ha?
El salla el.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.